Merhaba arkadaşlar, ben Mustafa Ata Sakarya. Bugünkü videomda sizleri Score Hero'yu tanıtacağım. Bu bölümde kaç yıldızım var? 26. Bu bölüme kadar gelmişim, 11. bölüme kadar. Ve 26 yıldızım var. Gayet iyi. Özelleştirmeye girelim. Bakalım. Büyük. Hani ne gerek ya. Adım ayarlı. Param olunca daha 7 numarayı alacağım ben. O yüzden bunlara girmeyeyim. Düzenli olarak ilk takımda Mustafa Ata Sakarya ekibe yerleşiyor. Ekibe yerleşiyor diyor ya. 20 olunca zaten başka takımlardan istek gelebilir.
The coach thinks the youngster's ready for this full. It's a free kick. Can he play it to a teammate?
Ben kendime atayım. Kendim de pas atayım. O da vursun, gol olsun.
Shoots!
Gol.
Finish.
Üst köşe kahramanın asist yap doğru. Yok, en baştan oynayacağım. Ben bunda bu çok kolay bir şey. Yart mart yok. Onları anlamıyorum zaten ben. Ama işte bu üst köşe bir gol kaydedildi. Kahramanın asist yap. O yüzden bunu 3 yıldızla tamamlamalıyım.
And he shoots.
Üst köşe olması lazım. Evet. 11. bölümü de bitirdik. Ve 20, evet. Evet, evet, evet. Artık arkadaşlar 7 numarayım. Q7. Kop boyu Beşiktaşlıyım arkadaşlar ben.
There's a great atmosphere here today. Use pinch gestures to zoom. You can move the camera
Bunları yapmaya ne gerek var? Şöyle atayım, zaten düzelir.
left and right in the top half of the screen.
<clears throat> Şöyle bir orta karışımı gol atacağım, karışma gibi.
The striker was looking
Bir de direkt vursam kaleye öyle.
Shoots! Good defending.
Ama bu gol atacağım.
Gets the cross in. Easy for the goalkeeper there.
Abucu açıktı, onu gördüm, atmaya çalıştım, olmadı.
Well timed in. Good defending.
Good effort. Good catch by the goalkeeper.
Aha, ücretsiz.
No time then. Good defending. Whipped in with pace. On the volley.
Oo.
So close.
Ha, iyi.
What a volley. Great goal.
Voley mi? Topu kattım da voley. Neyse, bu bölümde sizlere 20. <clears throat> bölüme kadar gelince videomu sonlandıracağım arkadaşlar.
This youngster living up to the hype.
Bir sürem var en fazla. En fazla 7 dakika.
Throw. Can he finish it?
O bölümde de zaten 20. bölümü kadar bitirirsem <clears throat> direkt kapatacağım arkadaşlar.
Pulls the trigger. Short throw. Played into the box. Short throw.
Adam mataç kullanıyor. Öbürü de şuraya atsın.
Played into the box.
Hı, iyi. Çak 90.
Gets the shot in. What a finish.
Bir yıldız mı? Yakışmaz.
This youngster living up to the hype. His throw in really is in a dangerous position.
Ne diyormuş? Bir gol kaydedildi. Zaten o şey. Kahramanlığına kafa golü.
Played into the box.
Heh, tamam attım.
Gets the header in. Great finish.
<clears throat> 3 yıldız. Bir yıldızdan işte uğraşırsanız bu kadar. 3 yıldız üşenmeyeceksiniz.
There's a great atmosphere here today.
Sonra da bak ben geçemedim.
Everyone's
Tüh, daha onun eski bölümleri oynayacağım.
chasing that vital goal. Can they do it?
Yok. Uğraşacaksın bu oyunda. Bu oyunda uğraşmak diye bir şey var.
Shoots. Well cut out.
Şöyle atayım bir. Çak. Ben kendi adamı attım. Oradan pas.
Played wide.
Ne kadar pas atarsam o kadar iyi.
Passed inside. Shoots. Oh, and it's hit the bar.
Bu nasıl kaçar ya? Bu nasıl kaçar ya? Tüh. Neyse, yazmıyormuş görevler. Gizli görev yani bunlar.
Passed out wide there. It's with the striker. Shoots. Oh, good block there. Well cut out.
Süper. Enfes.
Shoots. Good save by the goalkeeper.
Allah Allah. Ya canlarım bitince veririm. Kapatırım ya.
It's with the striker.
Bu niye böyle oldu, ben de şaşırdım ha.
And he shoots.
Evet, gol. 2 yıldız. Ne az ne çok. Aha, bize 4 tane atacaklar. Sonra harika 4 tane tabi. Bu 2. <clears throat> Bu 3. Bu da 4. <clears throat>
They're going to have to do something here. They're behind.
Adamla oynadım.
Headed clear.
Bu arada niye böyle garip garip sesler çıkardığımı bilemeyeceksiniz. Çünkü ben grip oldum.
Whipped in with pace. Off his head.
Ana çatalda patladı. Aha. Uzak köşeye mi atsam? Uzak köşe.
Tries the header.
Aha gol.
What will he decide to do with this
Kaleye doğru atsam gol olur mu?
Fast.
Bir ara bir baktım gol oldu. Aha. Giriyordu.
Good defending.
Artık son canım arkadaşlar. Anne.
Looking for the striker. Gets the header in.
Tamam.
Headed out.
Maalesef ki videomu sonlandırıyorum. Güzel bir oyun. Bunu tavsiye ediyorum size. Ayrıca hemen bu videonun altında beğeni butonu var. Onun çökmesini istiyorum ve bu kanala abone olmayı unutmayınız. Hatırlatayım. Bu kanalın adı BM Oyunda. Hoşçakalın. Sonraki videoya görüşmek üzere. Elveda. Bay bay.